Merhaba sevgili dostlar. Öncelikle her birinizin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Sevdiklerinizle birlikte huzurlu ve mutlu bir bayram geçirmenizi diliyorum. Bugün önümde X T modelimiz var. Biliyorsunuz X T ve X dört yüz yarı otomatik modellerimizde çift piston sistemi kullanılmaktadır. Peki neden çift piston sistem? Evet arkadaşlar, hem düşük hem de yüksek gramajlı fişekler atabilmek için özellikle bu sistem var. Şimdi yüksek gramajlı özellikle fişekler atabilmeniz için bir işlem gerekiyor. Bu işlemi sizlere yakından göstermek istiyorum. X T ya da X dört yüz modellerimizde sizlere light piston ön tarafta takılı olarak gelmektedir. Bu kısım gaz deliklerinin olduğu kısma denk gelmektedir arkadaşlar. Dolayısıyla, e, düşük gramajlı fişekleri çok rahatlıkla atabilirsiniz bu pistonun ön tarafta olduğu için. Heavy pistonumuz arkada. Eğer kırk gram dahil ve üzeri elli grama kadar magnum fişekler atmak istiyorsanız bunların konumlarını değiştirmeniz gerekiyor. Bu işlem de çok kolay bir işlemdir arkadaşlar. Bu şekilde çekiyoruz ve tam tersiyle ikisini birlikte takıyoruz arkadaşlar. İşte bu kadar basit bir işlem. Şimdi heavy pistonumuz ön tarafa geldi. Dolayısıyla kırk gram dahil elli grama kadar magnum fişekler rahatlıkla atabiliriz. Fakat otuz dört gram dahil ve onun altında fişekler atmak istiyorsak arkadaşlar yine light pistonu ön tarafa takmamız gerekiyor. Yine aynı şekilde bunu gösteriyorum sizlere. Çok basit bir şekilde burada çekiyoruz. Light piston yine ön tarafımıza geldi. Dolayısıyla yirmi sekiz grama kadar düşük gramajlı fişekleri rahatlıkla kullanabiliriz. Şimdi X T modelimizin atışlarına bir bakalım. Evet, öncelikle herkese güvenli, sonra bol keyifli atışlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.